Değerli seyircilerimiz, tekrar beraberiz. Hocam aradan önce e, Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de Efendimiz'e e, ahir zamanla ilgili vaat ettiği şeylerin e, daha tahakkuk etmeyen şeyler olduğunu üzerinde duruyordunuz. Oradan devam edebiliriz.
İşte bir tarafta Cenab-ı Allah'ın bu vaatleri var ki bunlar ahir zamanda gerçekleşecek. Çok açık. Bu konularda çok da hadis var. Onlara ayrıca girmek istemiyorum.
Evet.
İkincisi, demek ki ahir zamanda İslam'ın tebliği küreselleşecek. Dolayısıyla hadis-i şeriflerden mesela e, zamanın ve mekanın yaklaşmasından tekarüb zaman, tekarüb mekan, Hoca Efendim bu konuda bize yazısı vardı, bahsedilir.
Evet.
Ve Bediüzzaman daha bin dokuz yüz onda muhakematta dünya diyor bir köy haline geldi. Ve bugün de bunu yaşıyoruz.
Küreselleşme deniyor.
Küreselleşme var.
Evet.
Demek artık yani İslam küresel çapta bir tebliğe kavuşacak. Şimdi bu şu demek, öyleyse İslam'ın karşısında da küresel çapta bütün küreyi etkileyen bir mukabil akım olacak. Ha, işte ahir zamanda nasıl bu inşallah İslam'ın tebliğiyle nasıl İslam küresel çapta bir en sonunda inşallah her tarafı aydınlatacaksa, Allah'ın nuru olarak her evi aydınlatacaksa, e demek ki bu oluncaya kadar da mutlak surette karşısında başka çok şiddetli bütün küreyi tesir eden bir akım olacak ki işte bu İslam'ın tam zıttı olarak son derece bütün peygamberlerin ümmetlerini kendilerinden onlardan sakındırdığı bir akım. Buna hadis-i şeriflerde deccaliyet denmiş. Niye deccaliyet deniyor buna?
Yani hocam bu Cenab-ı Hakk'ın vaat ettiği bu şeyler kendiliğinden değil, yine Müslümanların mücadelesini gerektiren ciddi.
E, elbette tabii yani elbette insanlık, insanlık sorumlu, yeryüzünde sorumluyuz.
Evet.
Yani niye deccaliyet diyor? Çünkü deccaliyet demek yalancı demektir deccal. Ha, buradan peygamberliğin ve Müslümanlığın birinci vasfı sıdktır. Yani dine sıdk kapısından girilir.
Evet.
Doğruluk. Hazreti Üstad yine eserlere baktığımızda çok üzerinde durup bize ne lazım? Sıdk. Sonra yine sıdk. Sonra yine sıdk. Açıp okuyalım mesela peygamberin de birinci sıdktır.
Ya Müslüman hırsızlık yapar mı deyip yalan söylemez diyor.
İşte ahir zamanda yalan söyleyemez.
Evet.
Demek ahir zamanda yalan çok revaç bulacak. İnsanlar yalanla aldatılacak. İşte yine Hazreti Üstad'ın çok enfes günümüz siyasetinde diyor, lafız mananın zıttıdır. Yani demek ki siyasiler ne diyorsa onun zıttını, zıttını yaparlar.
Evet.
Ha, buradan da şunu anlıyoruz. Demek ki deccaliyetin birinci vasfı münafıklık olacak. Yani çünkü hadis-i şerifte münafığın alameti dörttür buyuruyor. Birincisi yalan söyler. İkincisi emanete ihanet eder.
Üçüncüsü vaadinde durmaz. Dördüncüsü düşmanlıkta ileri gider. Ha.
Hepsi yalanla ilgili aslında.
Ha, demek ki yalanla ilgili, ahir zaman kandırma ile ilgili. Demek ki ahir zamanda, e bugün bunu çok iyi dünyanın her tarafında yaşıyoruz. Zahiren sanki yerin üstü hakim gibi, fakat aslında yerin altı hakim bugün dünyada. Yerin üstündekiler yerin altına adeta bir perde oluyor. O kadar. Perde oluyor yani. İşte mafyalar, gizli servisler, bir takım çok gizli kuruluşlar. Yani bunlar bugün yeryüzünde hakim. Sonra e, yine Hazreti Üstad'ın beyan ettiği gibi bugün diyor Efendimiz zamanında yalanla e, kizbin arası o kadar açılmıştı Sera Süreyya kadar. Bugün diyor aynı dükkanda satılıyor.
Evet.
Aynı dükkanda satılıyor. Ve özellikle medya nasıl bir yalan yayıcısı olduğunu şu anda bile Türkiye'de çok açık bir şekilde bunu yaşıyoruz. İşte
Ya yalan çok normal karşılanıyor artık.
çok normal insanları kandırılacak.
Bir, evet.
Bunun dışında, bunun dışında ahir zamanda fitneler, hadis-i şeriflerde hadi baktığımız zaman hadis kitaplarına Kitab-ı Fiten veya Kitab-ı Eşrat-ı Sa'a, yani ala, kıyametin alametleri kitabı, babı veya bölümü veya fitneler bölümü. Şimdi ben bu fitneleri bir yazımda toplamıştım burada geçen şeyleri ve ahir zamandaki akımları, siyasi akımları, partileri, insanları, kişileri, her şeyi, cemaatleri ne varsa dini veya değil değerlendirme adına bu hadisler çok önemlidir. Çünkü bu hadisler ne kadar, bu hadislerde beyan buyurulan e, kötülüklere bir insanlar fitnelere ne kadar bulaşmışsa onlar da o kadar deccaliyetin yanında demektir. Hmm. Yani o, en azından yani illa muhakkak onun arkasından gitmesi gerekmiyor ama deccaliyetten onlara bulaşmış demektir o ölçüde. Bakın ve burada hem hadislerin ne kadar doğru olduğunu yüzde yüz ve hadisçilerin de bunları alırken ne kadar isabet ettiklerini ve hadis ilminin ne kadar kesin ve net kaideler üzerine oturduğunu bunlardan anlayabiliriz. Bakın Efendimiz buyuruyor. Ahir zamanda diyor faiz yemeyen kalmayacak. E bugün dünyadaki bütün ekonomiler faiz üzerine müesses. Yani bankalar yoluyla faiz müesseseleşmiş durumda.
Yani bu isteyerek yemese de gayri dolaylı yollardan.
Zaten evet yemese bile diyor tozu mutlaka herkese bulaşacak.
Ha. Ha, devamı doğru.
Uzak kalınamaz.
Evet.
Az bir dünyalık karşılığında din feda edilecek. Yani insanlar e, dini dünyaya satacaklar. Ve bunu Hazreti Üstad ikaz buyuruyor. Elle bugün diyor yaşadıklarımızın, bugün Türkiye'de yaşananların da baktığımız zaman yine bu gerçeği çok açık görüyoruz. اَلَّذ۪ينَ يَسْتَهُبُّنَ حَيَاتَ الدُّنْيَا عَلَى الْآخِرَةِ.
Evet.
İnsanlar kafir oldukları için böyle işte efendim mutlaka yalan söyleme, aldatmaya girmiyorlar. Fakat dünyayı ahirete severek tercih ediyorlar.
İsteyerek.
Bir başka ayet-i kerimede buyuruyor, buyurulduğu gibi acil yani kıyamette verilecek e, Saadet, ebedi bir saadete, mükafata onun diyelim bir dakikası etmeyecek bir dünyadaki suri bir saadeti peşin diye tercih ediyorlar.
Sonradan.
Bu da insanın bir hastalığıdır.
Ve la teşteru bi ayeti semenen kalile.
Semenen kalile.
Kısmı.
Kazanç belli kişiler arasında dolaşacak. O kadar enfes ki bunlar. Yani fakir zengin uçurumu alabildiğini açılacak ve belli kişiler, işte bugün kapitalizm dünyanın her tarafında hemen hakim.
Evet.
Bir tarafta yüzde birlik bir dünyanın servetlerinin yüzde doksanını tüketenler, diğer tarafta yüzde onu tükenen bir yüzde doksan dokuz maalesef.
Ya bu hadis ahir zamanı tarif ediyor bize şu anda.
Ahir zamanı işte fitneler ahir zamandaki deccaliyet neden bu kadar önemli?
Evet.
Yani hadislerde önem, önem üzerinde durulmuş.
Evet.
Fitne her, her eve girecek ve tecrübesiz gençler başa geçecekler.
Allah.
İdareciler genellikle tecrübesizlerden oluşacak. E bugün bakın hani özel hani demokrasi en iyi idare de. Fakat hiç devlet idaresinde tecrübesi olmamış bir insan gidiyor başbakan oluyor. Mesela başbakanlığa gelmeden Türkiye'de başbakanlık yapanların veya bakanlık yapanların kaç tanesinin devlet tecrübesi oldu veya dünyada oluyor? Ama bunlar diyelim o şeylere, makamlara geliyorlar. Yani makamlarda ehline verilmiyor. Ahir zamanda ehline verilmiyor.
Yani demokrasi ne kadar güzel bir idare olsa da eksikleri var.
Çok fazla var.
Böyle hatalı tarafları da var.
Çok fazla var. Ehline gitmiyor.
Evet.
Yani ehline gitmiyor. Ve e, kim daha fazla insanları bir manada e, şu veya bu şekilde ikna ederse onlara gidiyor.
O ütme sanatıdır demişti bir si- siyasi.
Evet. Ütme sanatı demişti birisi. Kur'an'dan bir resim, İslam'dan bir isim, Müslümandan cisim kalacak. Yani ikaz ediyor Efendimiz bunları. Üç şey, üç şey çok zor bulunacak.
Ruh kalmayacak.
Dolayısıyla çok kıymetlenecek. Helal para, kendisiyle amel edilen sünnet ve candan dost. Her bir hadis ne kadar gerçeği ifade ediyor. Köylüler şehirlere akın, akın edecekler ve deve çobanları bina yaptırmakla birbirine yarışacaklar. Yaşamıyor muyuz dünyanın her tarafında bunu? Evet, gökdelenler, deve ve genellikle hakikaten bunları yaptıranların çoğu köyden şehire gelen insanlar oluyor.
Gökdelenler.
Büyük ve gösterişli
Genelde de aynı köyden geliyorlar.
büyük ve gösterişli binalar yapılacak ve bina ile birlikte zina artacak. Bu son derece önemli. Niye? Çünkü artık evlerde birbirini tanımıyoruz. Komşumuza giren çıkan kadın erkek kim bilmiyoruz. Hatta çok fazla zinanın işlendiği bugün büyük binalar yapılıyor biliyorsunuz. Burada insanlar nikahlısız yaşayan yüzlerce binlerce insan var.
Yani bazen de ismini değiştiriyorlar hocam, o işte muta nikahı gibi.
İlim azalacak. İlim. Fakat bilgi yani muamelat çoğalacak. Bakın yani bugün çok fazla insanların bilgi var. Daha önce üzerinde durmuştuk. Aslında muamelat ilmin bir malzemesidir. İnsanlar bu muamelat ilim zannediyor. Fakat bundan dolayı fakat o muamelat aslında ilmin önünü kapıyor. İlim azalacak. Alimler de azalacak demek.
Aslında zahiren çoğa, çoğalıyor gibi hocam ilim, ilim dalları, üniversiteler ama
Anarşi gibi. Evet, güya. Anarşi ve cinayetler artacak. Bakın. İnsan öldürmek hafif bir suç sayılacak ve E, herç olacak diyor. Ya, ya Resulallah, herç nedir? İnsanların çok öldürülmesi, ölen niye öldüğünü, öldüren niye öldürdüğünü bilmeyecek. Evet, anarşi.
Anarşi gibi.
Hilesiz iş yapılmayacak. Hilesiz. Tüccarlar ve kalem erbabı artacak. Yani çok yazar olacak. Fakat bunlar aslında ilim sahibi olmayacak çoğu. Kişi elbisesini sakındığı kadar dinini sakınmayacak. Ütüm bozulmasın diyecek. Fakat aman elbisem kirlenmesin diyecek. Fakat aynı e, dikkati dini için göstermeyecek. Akrabalık bağları kopacak. Selam sadece tanıdıklara verilecek. Zenginler ticaret için, hafızlar ve dindarım diyenler riya ve gösteriş için hacca gidecekler. Bakın demek ki hacca gidenler hacı desinler.
Bana hacı desen, desin. Evet.
Büyükler merhametsiz, küçükler saygısız olacak. Çocukları terbiye, köpekleri terbiyeden daha zor hale gelecek. Belki insanlar köpekleri beslemeye verdikleri değeri çocuklarını terbiyeye vermeyecek. İnsanlar kötülüklerden birbirlerini sakındırmayacak, iyiliği emretmeyecek. Hainlere emin, emin olanlara hain denilecek. Ve şurada emin bir insan varmış denecektir ölçüde güvenilir insan sayısı azalacak.
Ak kara kara ak gösterilecek.
<coughs> Bugün Allah aşkına şu Müslüman denilen ülkede gittiğimizde yani güvenerek alışveriş yapabildiğimiz kaç tane esnaf var veya kaç tane dükkan var, insan var.
Bir önceki maddede de hocam yani alnı secdeden kalkmayan, karıncaya basmayan insanları terörist deme şeyine cüret ediyorlar.
Evet. Bir de evet yalan. İşte tamamen yani. Görünüşte dost fakat esasında düşman sayısı artacak. Sözler hep yalan ve birbirine muhalif olacak. Evet işte bugün özellikle siyasette, felsefede hepsi, herkes te- televizyondaki tartışmalarda herkes birbirinin zıttını söylüyor.
Onu marifet olarak algılanıyor.
Marifet olarak biliyorlar.
Evet.
Amir ve memur çok fakat doğru iş yapan az olacak. Daha önce belki arz ettim. Mesela bir postaneye gittim. İsmini de söyleyeyim. Üsküdar Postanesi, büyük postane. otuz iki kişi var önümde. iki üç tane kişi boş. Çalışmıyor. Bugün gittim, yine bir işim vardı. Önümde altmış kişi var. Baktım aldım altmış kişi var tam. Fakat orada diyor sistemimiz genelde bozuk olduğu için maalesef bekletiyoruz. Dedim çalış, çalışıyor olsa şaşardım. Yani. İnsanlar bugün hani o memurlar kadar maaşım az demeyen belki binde bir memur ya var ya yoktur. Fakat maaşımın hakkını veriyor muyum diyen memur var mıdır yok mudur bilmiyorum. Evet. Her tarafta.
Daha önce de hocam memuriyetin aslında çok makbul bir şey olmadığını, hizmet dışı, evet.
Evet. Geçim kapısı haline getirildiği için böyle oluyor. Âli cenaplık, izzet-ü ikram ve cömertlik duyguları kaybolacak, haklar para karşılığı satılır hale gelecek.
Toplumun inancı zayıf, ibadeti taklit olacak. Zenginlere zenginliklerinden dolayı itibar edilecek. Şerli insanların şerrinden dolayı onlardan çekinip korkulacak. Cimrilik artacak. İlim, para ve dünyalık için öğrenilecek.
Evet.
Ahiret ameliyle dünyalık talep edilecek. Haramları işleme kolaylaşacak. Gençler günah işlemeyi ve kötülük yapmaya çok meyledecekler. Sabah giyinen elbise başka, akşam giyinen elbise başka olacak. Göbek büyüyecek, uyku artacak, yakin azalacak. Bak hadiste ne kadar doğruları ifade ediyor.
Evet.
Dedikodu yaygınlaşacak. Yalancı şahitlik ve boşanmalar artacak. Ani ölümler sık görülecek. Faize alışveriş, rüşvete hediye denilecek. Tefecilik artacak, helal haram unutulacak.
Evet.
Şimdi bir iktidar veya insanları buna göre değil.
<clears throat> Bu hocam tek bir hadis miydi?
Hayır, hayır yani bu bunları fakir e, bu ahir zamanla ilgili o kitab-ı fiten bahisinde geçen veya Kitab-ı Eşrat-ı Saate bahsindeki hadisleri toplamıştır.
Farklı hadislerden. Evet.
Ve hepsi bunların sahih rivayetlerdir.
Topladınız. Evet.
E şimdi tarihin hiçbir döneminde, tarihin hiçbir döneminde işte bu fitneler bu kadar yaygınlaşmadı ve küreselleşmedi.
Ya bu maddelerin herhangi birisine bugün yok diyebileceğimiz bir madde yok.
Ha.
Hepsi var.
Yok diyor, yüzde doksan olarak hakim insanlığa bunlar.
Evet.
Bazısı yüzde yüz hakim.
Yüzde hangi?
İşte faiz yüzde yüz hakim yani bazısında.
Evet.
Şimdi e, dolayısıyla Peygamber Efendimiz veya Kur'an, ki Kur'an'da da bunlar mutlaka bulunuyor. Bu, bunlardan insanları sakındırmak için, önceden insanları sakındırmak adına aman diyor dikkat edin. Yani bütün bunlar diyor nerede varsa bunlardan kaçının. İşte bunlara başında aldatma yatıyor, bunların başında münafıklık alametleri yatıyor.
Evet.
Dolayısıyla bunlardan kaçının diye Efendimiz bunları beyan buyurduğu gibi hadislerinde bütün peygamberler de bunların yaşanacağı ve Deccaliyet ismi verilen bu dönemin fitnelerinden, akımlarında ümmetlerini korkutmuşlar ve her ümmet Deccal kendi dönemlerinde çıkıverecek gibi bir endişe içinde bulunmuş.
Hocam şimdi bu hadis-i şerifi bilmenin bize pratikteki faydası, ya biz ahir zamanda yaşıyoruz, dolayısıyla Deccal söz konusudur sonucunu çıkarmak mı?
Bu dönem Deccaliyet fitnesidir, ahir zaman fitnesi. Bu fitneden bütün peygamberler ümmetlerini korkutmuşlardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan daha büyük fitne yok, tarihte olmayacak buyurmuş. Öyleyse Peygamber Efendimiz ve peygamberler insanları bunlardan sakındırıyor, sakındırmak için.
Sakındırmış.
Zaten bunlar beyan edilmeseydi vazifelerini yapmamış olurlardı.
Evet. O zaman hocam şu sonuç çıkarılabilir mi? Yani hep biz bu ahir zaman konuşulunca işte Mehdi, Mesih, Deccal kavramları gündeme geliyor. Yani aslında Mesih, Mesih kavramından ziyade Deccal'ı tanıma, bilme daha mı önemli insan için?
Deccaliyet diyelim hocam. Yani bugün şöyle bir şey var.
Deccaliyeti.
Bunu da sonunda arz etmek istiyordum ama soru, soru sordunuz. Bugün maalesef şahıslar üzerinden bir şey yapılıyor.
Evet.
İşte falan deccal falan deccal. Ya bu doğru değil.
Yani çünkü bir insan hakikaten deccal mı değil mi, süfyan mı değil mi? Buna hükmetmek için bir insanın kalp gözünün açık olarak görmesi lazım.
Görmüşsün.
Hatta Peygamber Efendimiz'e dair Kur'an-ı Kerim'de münafıklardan bahsederken ve, ve, ve minel a'rabi münafıkun, yani bedeviler, yani taşra halkı, köy halkı arasında münafıklar vardır. Ve fil medineti meradu alen nifak. Fakat medeniler içinde, yani şehirlerde ise nifakta uzmanlaşmış, kaşarlanmış olanlar vardır. La ta'lemuhum nahnu na'lemuhum. Sen onları bilmezsin, onları biz biliriz. Ve biz sana bildiririz, bildirirsek bilirsin. E böyle buyuruyor Kur'an-ı Kerim.
Evet.
E demek ki yani burada o bakımdan kişiler hakkında hükmetmek değil. Fakat bu sıfatlar, bunlar hangi akımda, hangi şahısta, hangi iktidarda veya ne bileyim hangi cemaatte, hangi tarikat neyse yani dünyadaki ne varsa o derece deccaliyet var demektir.
Özellikleri, sıfatları. Evet.
Dolayısıyla bunlardan mutlaka sakınmak gerekir. Muhakkak sakınmak gerekir. İşte bunun temelinde de yatan insanları kandırma, yalan. Deccaliyetin temelinde yatan tamamıyla kandırmadır.
En önemli şeyi.
Yani insanlar bunları anlatırken hiçbir zaman bize yani kötü diye yapmıyorlar.
Evet.
Faizli ekonomi olmaz diyor mesela. İşte gençler diyor işte eğlenmeli. En tabii hakkıdır diyor gençlik.
Evet.
Yani gençlik demek vur patlasın çal oynasın demek.
Çal oynasın.
İşte bunun gibi yani. Efendim işte bugün çok malumat sahibi olmak mesela bunları size özendiriyor. Yani hiç, hiçbir zaman bunlar kötü diye insanlara anlatılmıyor.
En mergub meta oluyor bunlar.
Yani bütün bunlar e, merhub, Allah Resulü merhub meta olarak bunlar bugün piyasada var.
Evet.
Ama bunların doğru olmadığını Efendimiz işte kanılmaması, kanılmaması gerektiğini bize beyan buyuruyor.
Beyan buyur.
Deccaliyet.
Hocam bir de yine ge buyur.
Ha, şunu arz ediyordum hocam. İşte bu şahıslar bir taraftan insanlar bazılarına karşı böyle bir deccal olmak şahsiyete suçlarken bu defa bir de Mehdilik yarışı var.
Evet.
Bugün o kadar Mehdi müddeisi var ki. İşte oysa bunları biraz akım olarak nitelikleriyle bakmak lazım. Sıfatlarıyla bakmak lazım. Mesela Hazreti Üstad Bediüzzaman Mehdi midir? Ben böyle bir şey iddia etmedim. Etmem de Allah bilir.
Kendisi de iddia etmiyor.
Fakat önemli olan burada şahıs değil. Ama ben onun bu ne kadar söyledikleri, yaptıkları doğru. Ameline bakarım, hizmetlerine bakarım, yazdıklarına, konuştuklarına bakarım, hayır, yaşayışına bakarım.
Evet.
Dolayısıyla bugün mesela perde-i gayb açılsa, ben görsem ki Bediüzzaman Mehdi değildir. Çok rahat söyleyebilirim bunu. Benim Bediüzzaman'a olan saygım ve muhabbetimden şu kadar eksilmez.
Evet.
Görsem ki mesela Bediüzzaman Mehdi'dir. Ona sevgim ve saygım şu kadar artmaz. Aynı şey Hoca Efendi için de söylerim.
Evet.
Çünkü bu önemli değil şahsiyet. Onların şahsı önemli değil. Bu konuda Hazreti Üstad zaten kardeşini ikaz ediyor.
Yaptıkları, vesile oldukları. Evet.
Büyük abisi Abdullah işte kendi şeyhim diyor çok seviyor. Fakat benim diyor onu o kadar sevmediğimi zannederek bana gönül koyuyordu. Dedim ki diyor kardeşim bak sen kardeşini sevmiyorsun.
Evet.
Sen onda vehmettiğin makamı seviyorsun. Onu Gavs görüyorsun, Gavs-ı Azam görüyorsun.
Evet.
Fakat ben onu hizmetiyle seviyorum dine. Gayb perdesi açılsa sen görsen ki o kardeşin o makamda değil, bu defa sen ondan nefret etmeye başlarsın. Fakat bende en ufak bir şey eksik olmaz diyor.
Hocam gayb perdesi açılmasa bile ben yanlış hatırlamıyorsam Hoca Efendi yazısında e, size bugün Mehdi diyenler yarın da Deccal derler diyor.
Diğer, evet. İşte bu esas bugün özellikle nur talebeleri, hani avamın işte Mehdi, Deccal yakıştırması değil, Hazreti Üstad'ın ikaz çerçevesinde biz insanların hizmetine bakarız, yaptıklarına bakarız, konuştuklarına bakılır yani. O, dolayısıyla zaten Peygamber Efendimiz şu şahıs Deccal'dır demiyor.
Evet.
Yani bu fitnelerle o deccaliyetin niteliklerini bize anlatıyor. Bu sıfatlardan, bu amellerden kaçının diyor. Kaçının.
Hocam bu sıfatlar Efendimiz'den sonra bakıyoruz bazıları böyle bu deccaliyeti temsil ediyor veya Mehdi. Ya tarih boyu birden fazla insanda aslında.
Çok fazla var zaten. otuzdan fazla diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.
Evet.
otuzdan fazla diyor Deccal vardır. Her dönemde olmuş. Zaten bundan dolayı yani Deccaliyet ve Mehdiyet, onu da geleceğiz. Ahir zamanda bu zirvesiyle, yani şöyle hani Deccal veya Mehdi denince ilk akla gelen hani mutlak zikir kemaline masruftur.
Hmm. Evet.
Ahir zamandaki en büyük Deccal, en büyük Mehdi. Ama Efendimiz'den sonra da her dönemde yine bir deccaliyeti bazı yanlarıyla temsil edenler olmuş.
Peygamberlerde olduğu gibi.
Mehdiyeti bazı yanlarıyla temsil edenler olmuş.
Evet.